Ya hasta yatağımda da olsa dedim, gelirim dedim. Hastalıkta sağlıkta dedim. Öldürmeyen acı her zaman güçlendirdi. Bugün de güçlü bir şekilde karşınızdayım. Serum da olsa. Söz veriyorum hem de bendensiniz. Çok eğleneceğiz. Telafi edeceğim. <laughs> Evet. Şimdi kurdelemizi keselim o zaman. Çok güzel görünüyorsunuz gerçekten ya. Hayallerle geldim. Ama beni bu kadar çalıştırırlarsa kusura bakmasınlar. Başkanım buyurun. 100 şube olmak. Gelip bizden işlem alıyorlar, memnun kalıyorlar. Diyorlar ki ben Neslim Güngen açacağım. Bu sonuçları ben kendimde aldım, başka bayanlar da bundan faydalansın diyorlar. Örnek evet aynı şekilde. Ben Van'da gerçekten güzel bir işbirliği yapıyoruz.
Artık bu tip kurumlar önemli bir sektör haline geldi. Sadece güzellik ve estetik kaygısı dışında sağlık alanına da ciddi bir hizmet veriyor. Ben de bu vesileyle hem burada emek verip açan arkadaşlarıma bol kazanç diliyorum. Sizi de Van'a geldiğiniz için hoş geldiniz diyorum. Bu önemli markayı da buraya taşıdıkları için arkadaşlarımızı kutluyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Van'a yapmış olduğunuz bu yatırım için. Bu yatırımınızla beraber hem buradaki kadınları mutlu edeceksiniz. Hatta kadınları değil, bence artık güzellik salonlarına erkekler bizden daha çok rağbet ediyor. Yanlış bir söylem oldu. Önce onları, sonra bizi mutlu edeceksiniz. Ayrıca da Van'da istihdam alanı yaratacaksınız. Umuyorum ki buraya hem de sadece Türkiye'den değil yurt dışından da gelenler olur ve de sağlık turizmi de yapmış olursunuz. İlimize, bölgemize hayırlı uğurlu olsun, emeklerinize sağlık.
Ben Neslim Güngen sahibesi Azize Hanım'a bir alkış istiyorum. Ufacık da biz.
Gelen bütün misafirime hepsine teşekkür ediyorum.
Tamam, o zaman kurdelemizi keselim. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Parça.
Hayırlı uğurlu olsun. Hepsi arkadaşlar.
Bir ben varım benden öte, karışamaz inan hiç kimse kader. Deyip geçme söner her şey istemeyince. Bu dünyada kimse yok, anne sözü hiç dinlemez. Günler geçer ama Günler geçmez yok. Bir ben varım, benden öte karışamaz inan hiç kimse kader. Şampiyonu arama, bir numara benim. Aranızda anlaşın, ikinciliği paylaşın.
Hey sen, Liponesi dinle sen. Bir numara.
Liponesi deneyemiyorum. Merhabalar, Neslim Güngen markası olarak yaklaşık 120 şubeyiz şu an itibariyle. Bugün Van'ın açılışını yaptık, Van şubemizin. İnanılmaz güzel bir karşılama vardı. Azize Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir karşılama. Sinem Hanım'a da aynı şekilde. Şöyle söyleyeyim ki yaklaşık 23 yıldır güzellik kozmetik sektöründeyiz. Dünya markası olma yolunda hedeflerimiz var. Dünyada 2000 şube oluyoruz. En önemlisi sanayi yönümüz var. Kendi cihazlarımızı kendi bünyemizde üretiyoruz. Ve kendi metotlarımızla kendi merkezlerimizde direkt uyguluyoruz. Her şey kişiye özel uygulanıyor ve sadece Neslim Güngen'e ait metotlarla uygulanıyor. Sıradan merkezlerin aksine bizler bize özel metotlarla sonuç odaklı çalıştığımız için hiçbir zaman meşgul etmiyoruz. Her zaman mutlu ediyoruz. Azize Hanım'a da teşekkür ediyorum. Burada beni temsil ediyor Van'da. Hasta halimle geldim, serum taktırdım. Çünkü 6 gündür üst üste doğuda açılış yapıyoruz. Gaziantep, onun dışında Afyon, onun dışında Kahramanmaraş, Hatay, başka neredeyim? Elazığ. Oradan dün de Batman'daydık. Batman'dan bugün Van'a geldik. Van'la tabii biraz yol beni yordu. Artık vücut iflas etti. Ben çalışmayı çok seviyorum. Her zaman şunu söylüyorum. Öldürmeyen acı güçlendiriyor. Bizim karakterimizi aslında baktığınızda çektiğimiz acılar belirliyor, güçlendiriyor. O yüzden de ben gücümü ailemden alıyorum. Arkamdaki dev kişiden. Şu an 3000 kadına, 3000 kişiye istihdam sağlıyorum. Tabii ki burada hedef çok daha fazla kadına dokunmak, çok daha kadının sesi olmak istiyorum. Azize Hanım da burada Van'da bizi çok güzel Neslim Güngen ailesinin bir parçası olarak Sinem Hanım da aynı şekilde temsil ediyorlar. İkisine de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Ailem böyle güzel insanlarla kendi içinde büyüyor. Dünyanın hiçbir yerinde yok. İyi ki varsınız diyorum. Ama sonra diyor ki şube sahipleri böyle yedirin yedirin limon istediysen olursun aynı ben de diyorum şarkıda. Böyle yapacaksınız diyorum. Tamam o zaman yemeyeyim diyor.